Bismillahirrahmanirrahim.
Şırnaklı hayırsever iş adamı Abdurrahim Avcıoğlu her sene kestiği gibi bu senede Genelkurmay Başkanı Orgeneral Musa Arsever, Şırnak Jandarma Bölge Komutanı Tümgeneral Yusuf Ziyazettin Çavlak, Bursa İl Jandarma Komutanı Tekin Aktimur, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin Paşa, Jandarma Genel Komutanı Yardımcısı Ali Çardakçı, Jandarma Genel Komutan Yardımcısı Halis Zafer Koç, Jandarma Genel Komutanı İsmail Balıbek, Jandarma Genel Komutan Yardımcısı Hüseyin Köroğlu personelleri, komutanlar, Emniyet Teşkilatı, gazi ve şehitler için kurban kesti.
Bursa İl Jandarma Komutanı Tekin Aktimur Paşa'mızın emrindeki çalışan tüm personelleri için kurbanı kesiyoruz. Rabbim kabul etsin. Tüm askerlerimizin, e, jandarma teşkilatımızın Yüce Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Tekin Paşa'mızın emrinde çalışan Bursa İl Jandarma Komutanı'nın emrinde çalışan tüm asker jandarma teşkilatı subay ve astsubaylar için kesiyoruz. Allah kabul etsin.
Kurbanın kesme vekalet ediyor musun?
Veriyorum.
Kurbanın kesme
Veriyorum.
Kurbanın kesme
Allah razı olsun.
İş adamı Abdurrahim Avcıoğlu başta şehit ve gaziler olmak üzere Jandarma Genel Komutanlığı emrinde çalışan tüm jandarma personelimiz adına kesiyoruz dedi.
Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Musa Ersever tüm emrinde çalışan Kara Kuvvetler Komutanlığı'ndan adına kurban kesiyoruz. Jandarma Genel Komutanımız Orgeneral Arif Çetin Paşa, Jandarma Genel Komutan Yardımcısı Ali Çardakçı, Jandarma Genel Komutanı Yardımcısı Zafer Koç, Jandarma Genel Komutanı Yardımcısı İsmail Balıklı, Jandarma Genel Komutanı Yardımcısı Hüseyin Köroğlu, baştan şehit ve gaziler, polis askerler için kesiyoruz.
Yandan Ondan kessin bir yana götür.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Jandarma Bölge Komutanımız Şırnak Jandarma Bölge Komutanı Yusuf Paşa'mızın emrinde çalışan tüm jandarma personelinin adına kesiyoruz. Allah kabul etsin. Emniyet Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Aktaş, yeni Emniyet Müdürümüz adına kesiyoruz.
Allahu Ekber.